Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hileli kulüplere bakacağız. Yani nasıl olduklarını göreceğiniz arkadaşlar şimdi. Hadi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk kulübümüz bu arkadaşlar. Schweizer. Bu kodu yazarak bu kulübü bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kulübe bakalım arkadaşlar. Yani kulüp çok garip arkadaşlar. Herkes aynı isim. Baştan sona aynı isim arkadaşlar. Mesela 29. arkadaşlar 1000 kupa 17 karakter. Yani karakterlerinde pek sıkıntı yok. Ama hepsi aynı isim arkadaşlar. Mesela 25 binlik bir adam var başta. Yani böyle biri. Kupası değilmiş. Adamların profili bile aynı arkadaşlar. Yani bu kadar. Katılıp sadece davet de yazıyor ama hani gireceğimize pek düşünmüyorum. Aynı isimle ve şeyinde de Schweizer ismi lazım diyor arkadaşlar. Açıklamasında kulübün. O zaman arkadaşlar ikinci kulübe geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kulübümüz bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar bu kodu yazarak bu kulübü bulabilirsiniz. Şimdi bu gerçekten çok garip bir kulüp arkadaşlar. Yani bazıları SKT arkadaşlar. Mesela birinci SKT, ikinci SKT, dördüncü SKT, beşinci SKT. Yani bazılarının profilleri bile aynı arkadaşlar. Sadece isimleri aynı değil arkadaşlar. Mesela SKT 001, SKT 003 arkadaşlar. Kulübün birincisine bakalım arkadaşlar. Şu garipliği 500 kupa 70 karakter arkadaşlar. 500 kupa ve 70 karakter. Bütün karakterler var. Mesela Cordelius daha yeni geldi arkadaşlar. O bile var yani, öyle düşünün arkadaşlar. Mesela eski kupa sistemi olsaydı arkadaşlar. Eski kupa sistemi olsaydı arkadaşlar. Mesela şu olurdu, neydi? 500 kupada kod falan veriyordu arkadaşlar. Düşün yani. Adamda her şey var yani arkadaşlar. İkinciye bakalım. İkincide de her şey var. Mesela sonuncuya bakalım arkadaşlar. Adam 5 kupadan yok. 0 kupa arkadaşlar adam. 0 kupa ve bütün karakterler var yani arkadaşlar. Bu gerçekten çok garip bir kulüp arkadaşlar. Yani nasıl bir kulüp bellisiz arkadaşlar. Bu %90 arkadaşlar. Supercell'in bir tane Supercell'in şeyi arkadaşlar neydi? Nasıl deniliyordu ya? Supercell'in hesapları arkadaşlar bunlar %90. Ondan dolayı böyleler arkadaşlar. Yoksa yani böyle bir şey olması imkansız arkadaşlar. Adam 0 kupa 70 karakter yapmış yani. Çok abartı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer kulübümüze geçelim.
Evet arkadaşlar, son kulübümüz de bu TGA diye bir kulüp arkadaşlar. Bu kodu yazarak bu kulübü bulabilirsiniz. Şimdi kulübe girelim arkadaşlar. Ve kulüp katılım açık diyor ama katılamıyorsunuz arkadaşlar bu kulübü, denemeyin yani, ben denemeyeceğim biliyorum çünkü. Arkadaşlar bu kulüp de biraz önceki kulüp gibi aynı, 1 2 3 4 5 6 7 kulübü gibi aynı arkadaşlar. 70 karakteri var, 64 kupa arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey yok. Arkadaşlar sonuncu başkan Op diye, yani Çince miydi nedir bu? Öyle bir şeyler yazmışlar arkadaşlar. 0 kupa ve yine 70 karakter arkadaşlar. Bu da bence Supercell'in şeyleri arkadaşlar. Neydi bunların ismi? Supercell'in hesapları arkadaşlar bunlar %90. En yeni karakter bile geliyor bunlar arkadaşlar. Ve 11 seviye yani arkadaşlar. Full artı full bir hesap bu yani. Gerçekten abartı arkadaşlar. Sonuncu da başkan olmuş arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada sonlandırabiliriz videoyu. Yani başka kulüplere de bakabilirdim ama arkadaşlar çok fazla da kulüp yok böyle. Arkadaşlar like ya da abone olmayı unutmayın. Yani sizler için bunları araştırdım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz.